Evet arkadaşlar, şimdi bakıyoruz hangi talebemiz nasıl bir heyecan içerisindeymiş bu derneğe gelince, okuldan çıkınca. Kim söylemek ister? İbrahim.
Hocam sizin sayenizde anneme babama saygılı olmayı öğrendim.
Çok güzel. İsmail.
Hocam okuldan çıkıyorum, yemek yiyorum, Kur'an okuyorum, bir de Kur'an'ımı öğrendim yani çok güzel bu dernek.
Ya yemeği nerede yiyorsun? Evde mi yiyorsun?
Yok hocam, buraya gelince yiyorum.
Ha, burada yiyorsun. Çok güzel. Afiyet olsun. Evet küçük Ahmet.
Hocam sizin sayenizde çok şey öğrendik. Hatta öğrenmediğimiz şeyleri bile öğrendik.
Bilmediğiniz şeyleri öğrendiniz.
Mesela evet,
Mesela neyi öğrendin Ahmet?
5 vakit namaz kılmayı öğrendim.
Elhamdülillah. Evet Yusuf.
Sizin sayenizde hiç burayı unutmadım.
Nasıl unutmadın yani? Bu ne kattı size? Buradan ne öğrendin yani?
Hem Kur'an okumayı öğrendim sizin sayenizde.
Başka?
Sizin sayenizde ibadeti öğrendim.
Şu sarı ne demek olduğunu sen daha önce biliyor muydun?
Yok.
Şimdi öğrendin değil mi? Bu yeter sana. Evet Abdülmelik.
Hocam ben buraya geldiğimde çok şey öğrenmeye başladım. Gelişmeye başladım. Sonra Kur'an okudum, namaz kıldım. Artık her şeyi yapabiliyorum.
Elhamdülillah. Raci, sen ne söyleyeceksin? Dernekte gelince yani neler oldu senin için?
Kur'an okumayı öğrendim. Kur'an'da yavaş okuyordum, hızlı okumayı öğrendim.
Evet, sen hiç bilmiyordun Kur'an-ı Kerim'i, burada öğrendin şimdi. Şey yapma öyle. Evet Raci, Kur'an-ı Kerim'e geçtin.
Kur'an okumayı öğrendim.
Ezberde yapıyorsun. Şimdi ezberde neredesin şu anda mesela?
Bayağı var.
Hümezeyi yapıyor hocam.
Hümezeyi yapıyor.
Hümeze.
Vay be, Hümeze. Elemtar'dan aşağısı bitti.
Tabii.
Evet.
Hocam burayı o kadar çok seviyorum ki okuldan sonra nasıl geleceğimi şaşırıyorum.
İşte budur ya. Bu tekbirler kimin için gelsin? Bu adam için gelsin.
Emirhan'a.
Emirhan, Allahu Ekber. Evet, başka arkadaşlar kim? Kimse var mı? Söyle.
Hocam ben buraya geldiğimde kimseyle samimi değilim hocam. Hiç arkadaşım yoktu. Şimdi hocam herkesle samimiyim. Arkadaşım oldu herkesle.
Yani buraya gel, mahalleye geldiğinde kimse yoktu. Buraya geldin, bir sürü arkadaşın oldu. Evet Semih, sen ne diyeceksin?
Çok sevdim burayı. Çok bir sürü şey öğrendik. Hayat güzelleşti yani.
Elhamdülillahi Rabbil Alemin. Hayat güzelleşti. İşte budur bak.
Oh maşallah.
Çok güzel. Ya şu Mehmet Akif'e tut bakayım. Mehmet Akif'e. Polarlı şeyle abisi. Sen ne diyeceksin Mehmet Akif?
Ya buraya geldiğime mutlu oldum. İyi oldu. Okuldan sonra da bir etkinlik oldu benim.
Bir etkinlik oldu senin için. Çok güzel. Evet başka Ahmet.
Hocam ben buraya gelmeden önce Kur'an okumayı hiç bilmiyorum, şimdi öğrendim.
Şimdi sen çok şeyler öğrendin maşallah ya. Müezzinliği biliyorsun.
Türkçesine bir şey katmıştım hocam buraya.
Ezan duasını. He?
Türkçesine bir şey katmıştır.
Türkçeyi burada zaten söktü baksana ana gidili gibi. Sen Erzurumlu musun?
Yok.
Nereli?
Kesinlikle.
Ne Sudan oğlum sen de siyah şeyde Horasanlı mı?
Horasanlı.
Bu Türkçeyi bizden iyi konuşuyor maşallah. Evet sen Cezayir Spor.
Hocam burada Cezayir hocam.
Nerelisin sen? Biriniz Erzurumluyum deyin ya.
Al, nerelisin?
Hocam Cezayirli.
Evet.
Ceza. Hocam burayı sevmekten okuldan gelirken burayı unutuyorum hocam.
Burayı sevmekten burayı unutuyor.
Evet hocam.
Ama Cezayir anca bu kadar Türkçe olur. Sen beyefendi? Evet, Azerbaycan.
Hocam ben buraya gelmeden önce ben buraya geldim hiç Kur'an okumayı bilmiyordum. Ben o zaman cüz okuyordum, sonra Kur'an'a geçtim hocam.
Tamam ya, sadece Kur'an mı öğrendiniz? Bence burada siz çok şeyler öğrendiniz ya.
Ve
Anne babaya saygıyı öğrendiniz arkadaşlar bak. Birçoğunuz gelirken buraya çok yaramazdınız. Şimdi hiç boşuna sizi saklayamayacağım. Birçoğunuz geldiğinizde küfür söylüyordunuz. Ben biri gözümün içine bakıyor şimdi, adının Ahmet olduğunu söylemeyeceğim. Birçoğunuz geldiğinizde terörist gibi oradan oraya oradan oraya zıplıyordunuz. Ondan sonra bizim sabırlarımız tükenmişti. Ama siz de gayret ettiniz, biz de gayret ettik. Yavaş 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 baktık ki adam ne oldu? Hizaya geldi. Anladık ki <clears throat> çocuklarla güzel bir şekilde ilgilenilirse o çocuk hizaya geliyormuş. Berat, doğru mu?
Evet hocam.
Ya katılmadığınız bir şey var mı?
Yok.
Yok. Tamam.